Benim adım Bartu. Bugün sizlerle arkadaşlar sadece Minecraft oynuyoruz.
Survival sade.
Evet. Ee, yanımda King Kutay var.
Ha, yine ben. Ha, neyse. E,
Arkadaşlar biz e, bunları bölüm bölüm yapacağız. E,
hmm,
bu bölümler bittiğinde yeni bir e, parta baş yeni bir server'a başlayabiliriz.
ne demek istiyorsun oğlum sen ya?
Boş ver.
<laughs> Adam kendi yazısını aç.
Boş verin. Boş verin, benim söylediğimi unutun arkadaşlar. Çok kötü oldu biliyorum. Çok kötü anlattım.
Tamam oğlum saçmalama ya.
<laughs>
Ver koyun yününü.
Tamam. Yarıyorum.
Koyun kendi kendine. Oyun bozuk olduğu için.
Şunu da.
Ver abi.
Burada.
Nerede? Oğlum önüme niye vermiyorsun ya?
Kendi kendine hareket etti.
Tamam hadi gel.
Hala kendi kendine hareket etti.
Abi ya nasıl bir bozukluk bu ya.
Hadi. Heh, tamam yaptım. Düzelttim.
Ne güzel.
Bunu. Kendi kendine hareket ediyor hala. Dın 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 dın. Lan! Ah!
İsteyerek olmadı gerçi. Bu oyun kendi kendine zıplıyor ya.
Crafting table'ı alacağım ben. Yapmana gerek yok crafting table.
Evet, köy, köyden her şeyi çalacağız böyle.
Kütüphaneden alacağım. Aynen. Ya bunu Survivor'a girecek. <laughs> Neredeyim yapamıyorum.
Arkadaşlar e, biz bir tane hile biliyoruz. E, çoğaltma hilesi. Bunu
Onda yapamayız. E, yatakta sadece yapacağız.
yatakta yapacağız arkadaşlar. E, artık gel abi kendi yuvamızı artık kurmaya başlayalım.
Ben crafting table'ı kırdım geliyorum.
Tamam gel abi.
<laughs> Lan bu ne lan?
<laughs> bu, bu sesi boş verin arkadaşlar. Kardeşimin sesi. <laughs> Dur ben bir uyarayım.
Mete ya.
Uyarayım. Sen dur burada.
Arkadaşlar Kutay e, kardeşimi uyarıp geliyor. Bu sesleri siz aldırmayın. Ay yavru koyunlar vay. Ay yavru koyunlar vay. Ah.
Neyse arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam edelim.
Vurma.
Hadi sen. Ha dur dur. Crafting table koy. Ağaç kestin mi?
Kesmedim.
Oğlum niye crafting table chest'e koyuyorsun ya?
Koy dedin.
Oğlum. Ben düştüm ateşine, ben düştüm ya şarkı söylüyorum.
<laughs> Kesiyorum. Köyde. Köydeki ağaçları <laughs> sömürelim. İnga bebe.
Gel abi gel, şimdi boş ver İnga bebeği.
<laughs>
<laughs> Orta. Al işte. Abi şimdi chest'i aç. Arkadaşlar hileyi de söyleyeyim. Karşılıklı oynuyorsanız ikiniz de aynı anda
Basınca çoğalıyor.
basınca alıyorsunuz. Tamam.
Gösteririm.
Abi koy şunlara.
Yanlışlıkla koydum ben.
Şuraya koy, şuraya koy.
Nereye? Heh, tamam.
Şu.
Yanına.
Hayır buraya. Yan yana olmasın. Şuraya koy, chest'in yanına.
Lan ne oluyor? Kendi kendine hareket ediyor. Bak.
Al işte, <laughs> al işte.
Fuck. Heh, tamam.
Ver.
Sağ bossladın. Tamam oldu.
Buz, buz.
Yine boss. Yine boss. Tamam tamam tamam. Yeter canım az.
Abi gel.
Hı.
Bartu'nun zor anları. World iki bölümde dört. <laughs> Tamam.
Videonun adını bunu koyalım mı?
<laughs> Aynen. Ben kendi chest'ime boşaltıyorum istediklerimi. Aa, dur fırını alayım. E fırınları nereye koyayım? Buraya. Çok arkadaşlar e, bu ev düzenini geri daha düzenleyeceğiz.
Yatakların yanına koy.
Düzenleyeceğiz. Düzenleyeceğiz. Beyler kanala abone olun. Şunu şuraya koy Bartu.
Hmm. Ve benimkini de abone olun.
Aynen ben zaten e, kanal tanıtımını yapacağım.
Tamam.
Neyse.
Evet.
Ve abi sen e, video çektiğin için bunu sana vermek istiyorum.
Sağ ol arkadaşlar. Ay sağ ol arkadaş.
Sağ ol arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ne dedim ben lan? Koyun neden öldürüyorsun?
Enteresan düştüm çünkü lazım olabilir.
Aldım ben.
Neyse e, ne yapıyoruz abi?
Olta yaptıktan sonra denize gidelim tutalım mı?
Oğlum ben tutamıyorum. Ben arkadaşlar e,
Ben tutmuştum bir kere kreatifde ama.
gerçekten ben iki saat bekledim bekledim.
Ben kreatifde tuttum.
O, tuttum oltayla olta tuttum. Gerçek. Yani denizden olta çıktı beyler. Yani yalan söylemiyorum, gerçek oldu.
O güzelmiş.
Ama yani çok denedim yani, zor oldu. Neyse abi iyi.
Japon balığı falan da çıkar.
Tamam. Ağaç lazım abi.
Tamam köyde, köyden söm sömürelim.
Hani köyden sonra. Abi abi hiç oralara girme. Şu tarlaların ağaçlarını alalım.
Tarla. En tarladan çok iyi. Su bölümünü kes.
Evet.
Lan ne oluyor lan? Kendi kendine hareket ediyor. Babam yalıyor. Sonra babam ısırıyor.
Oğlum bak bunu küçük çocuklar da izliyor. Saçma saçma şeyler diyorsun ya.
Yani avatar.
Niye sessiz olsun? Niye sessiz olsun? Abi bunlar çok sıkıcı ya.
Aynen. Hadi düzel. Düzelsene.
Ulan ya Mete ya.
Mete sus.
Dur. Daha çok ses çıkarmadı. Biz zaten konuştuğumuz onun sesi hiç sayılıyor.
Cidden.
Duyulmaz zaten orada.
Bu bandicam değil biliyorsun değil mi?
Ben ne?
Bu bandicam değil.
Tablette bandicam mı var diyecektim. <laughs> Mete'yi yine uyar uyaracağım galiba. Ee, evimiz yalnız Bartu mükemmel ötesi kötü oldu.
Lan ne oluyor lan?
Ne, ne oluyor?
Yine kendi kendine. Ha, tamam.
Abi gel uyuyalım gel.
Neredesin? Ah gördüm.
Daha uyuyor. Arkadaşlar ben bir şeye bakıp geleceğim.
Aynen. Ah tamam.
Tamam hadi. Abi sen kaç tane ağaç topladın?
on dört tane yaptım şu an. yirmi sekiz.
Tamam. Ama koy onları.
Allah kahretsin.
Ben onda oynayayım mı?
Hayır.
<laughs> Ona alıştım çünkü. Busluyum.
Muslama bitti.
Ben kapı çalacağım köylülerden. Ben tanesinden düştüm ateşinden ölüyorum.
Ben bir taş al alayım.
Tamam, şu an simetri. Şu an simetri. Hı hı. Kapı da simetri.
Yalnız oğlum. Şunda abi bütün fırınları falan kır abi. Dur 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 dur.
Nerede ki? Ha.
Gel.
Buslama.
Olmadı. Abi gel. Kapı alamadım hiç.
Neden?
Şimdi abi bütün her şeyi kır. Bütün, bütün her şeyi kır. Yani tamam.
Lan ne oluyor? Yine.
Yine mi?
Pardon, dışarı çık. Şu an oyun kendi kendine oluyor da.
Neyse abi burada videoyu bitirelim mi? Oğlum niye buradan geçiyorsun? Crafting table kırıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim.
Allah'ım ya. Ya bitirme daha, dur dur. Adamlar biz bir şeklimizi görsün be. Şeklimizi görsün. Çok mantıklı konuştum.
Aynen.
Burada chest ekleyelim. O ikimizin chest'i. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi bay bay. Sen de söyle.
Öldürme.